Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte kupa kasacağız. Dediğim gibi geliyor videosu.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hangi karakter sormadım. Tabi siz de yazmamışsınız. Betis oynayacağım biraz. Eğer çok sıkılırsam Nix oynayacağım. 1200 kupa zaten. Hadi girelim.
Ben ne alayım?
Max al, bir şey al, bilmiyorum. Hadi gir. Hadi gir. Ben hazır vermemişim. İki kişi üçlü takım olacak. Birazdan 5'e geçeceğiz. Dakikası yok çünkü. Like gelmiyor bakın. Arkadaşım da like istiyor ama gelmiyor. Atın lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar like atın ya biz de.
Paranız gitmez, merak etmeyin.
Ha, biz de insanız yani.
Gel gel.
Like atanlara like atacağım ben.
Like atanlara abone kazandırırız 2 tane. Hatta like atanlar görünüyor mu YouTube'dan bakınca?
Görünüyor.
Like atanlar. Like atana ve Like atana ve abone olana 2 abone ve 2 like her videosuna.
Bildirimlere geliyor. Ama işte like atacak, abone olacak.
Evet, like atan kişilere sadece.
Ama like'tan daha çok önemli bir şey var, o da abone olması yani. Abone olun da biz de insanları görelim yani. İnsanlar bizi görsün.
Evet, ünlü olalım.
Zooba'da da içerik üreticisi olalım. Adamlar bize bedava bir sürü karakter verir. Bütün karakterleri verir.
Evet, bize hem karakter de çıkmıyor. Karakter de çıkar o zaman. Bırak lan peşimi. Ya. Aa.
Ya abi çok zor.
Lan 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 lan. Tezgaha uğradım. Ben kaçar.
Hocam benim hala misket bombam yok.
Öldüm ben.
Geleyim mi?
Yok, gelme gelme. Gel gel gel. Adam var 3 seviye. Kaç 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 kaç.
Neyse bir şey olmaz.
Şu kalenin mızrakları çok güzel ya. Sıra sıra atıyor ya.
Gittim bunu aldım.
Aferin.
4 seviye yaptım ya.
-1. Sana kaç geldi eksi? Bizim adam ne yapıyor ya?
Bakayım. -1 geldi bana da.
Hemen şu görevi.
Ana gümüş alet kutusu geldi.
Bana altın geldi ama büyük ihtimalle bir şey çıkmayacak çünkü ihtimal çok fazla.
Ya bu ne?
Hadi gelin hemen yapalım. Kim vermiş? Arkadaş vermiş. Gelin. Arkadaşlar klana gelmeyi unutmayın. Klan savaşlarında birinci olmaya çalışıyoruz. Zurna durum. En düşük 2-3 kupalı karakterleri atalım. Nereden atlıyorum?
Nasıl atılıyor klandan?
Hani senin eski hesabın vardı ya Steve. O başkan ya. Arkadaşlar arkadaşım yani eski hesabını buldu. Yeni hesabı vardı Steve diye. Sonra biz klan kurmuştuk. Sonra klan güçlendi. Ama arkadaşım bir şekilde hesabına girdi. O yüzden o hesap da gitti yani. Ama belki girebiliriz.
İstersem girerim ama bu hesap gider. Bu hesapta kaybetmek istemiyorum. Ben bu klandan çıkıyorum. Gel birlikte başka klan kuralım. Benim başkan olduğum. Çıktım.
Tamam.
Aga be.
Ama belki klana birileri gelmez ya.
Açık istekli. Klan kur. Klan kuralım. İnşallah altın gerekmiyordur.
Patates.
200 altın istiyor ve bende yok. Ne yapıyorsun?
Ha ben bildiriyorum. Klandan çıkalım.
200 altın lazım ve bende şu an o da yok.
Patates yap. 200 altın mı?
Evet ama bende yok.
Ben yaparım. 200 altın mı? Ben de 18 mi?
Bana ver. Tamam.
Klan adı patates olacak.
Patates. Tamam. Klan açıklaması.
Bir de mükemmel bir patates emojisi koyacağım.
Hayır ver bir dur dur. Dur.
P'si küçük olacak.
Bekle hemen yapalım bir klan.
Arkadaşlar vallahi sizi de bekletiyoruz ama.
Bekle. Ya siz de gelin klana. Adı patates olacak. Öyle kuracağız.
Patatesin P'sini küçült ya.
Bekle.
Hepsi küçük olsun. Arkadaşlar şu çıksa bu hesabı mükemmel olur. Yani bir tane arkadaş vardı. Eski klanda yani şimdi çıktık ya. O arkadaş 10 seviyeydi, 11 seviye olmuş, 15 karakteri var yani. Ben de anlayamadım. Şimdi nasıl oldu diye. Vallahi benim daha 8 karakterim var, 10 seviyeyim yani. Çok saçma.
Klana bekleriz. Gelin. Güzel bir klan yapacağız. Yazacağım ama nasıl yazacağım işte. Bekle bana bırak, bana bırak. Böyle. Tamam.
Hepsi küçük yaz. Xrak 8. Hepsi küçük. Evet arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın yani. Hepsi küçük Xrak 8.
Kurduk klanı. Gereken kupa yok arkadaşlar.
Ne yapalım?
Kaç kupa olursanız olun gelebilirsiniz. Bekle.
Şunu değiştir yap.
Dur hamburger yapalım. Hayır hamburger.
Dur şuna bir bakalım. Başka bir şey yok mu? Şunu yap ya.
Hayır hamburger olacak.
Yıldız.
Patatesli hamburger.
Oğlum yok ya. Yıldız olsun.
Onayladım bile. Lan. Klanımız.
Bir dakika arkadaşlar, hemen kuruyorum.
Aziz ya, yıldız yap.
Sen bensiz bir maça gir ya da girme, bekle.
Şimdi sıkılıyorlar.
Hemen yapıyorum, bir dakika.
Neyse sonra yaparız.
Tamam.
Oynayalım, boş ver.
Hadi oynayalım.
Arkadaşlar sonradan yapalım.
Al. Bekle. Büyük takım modu aç. Heh, tamam hadi gelin. Klanı kuracağız. Adı patates olacak galiba.
Klanı kurduktan sonra shorts'tan atabiliriz yani.
Evet, eğer gelirseniz birlikte kupa da kasabiliriz. Ondan sonra birlikte arkadaş oluruz, sohbet ederiz. Discord kapatılmasaydı Discord da açardık ama. İstesek açarız ama VPN
Lan. Lan.
uğraşmıyoruz biz. Oha bu ne?
Ama gereken kupa bayağı fazlaymış. Baksana. Ulan 4 seviye ne yapıyor ya palyaço? Yapamıyor.
Adamları güldürüyor. Başka bir şey yapmıyor ki.
Oh my god, adamlar gülmezse.
Hadi gelin.
Gelin arkadaşlar, sizi biberonlu şeyimle güldüreyim. Adam güldü. Arkadaşlar Max oyunun en çevik karakteri bildiğim kadarıyla.
Nix. Ay Nix.
Hayır. Max.
Oğlum Nix lan.
Çalılara girince ama öyle olmuyor.
Genel hangisi oluyor sence? Nix genel. Nix aldı.
Çalılara geçerse Nix var ya.
Hadi öl.
Ya abi sen kaşınıyorsun ha.
Kim?
Şu Bruce.
Bruce Lee. Aa abisi geldi galiba.
Öldürdüm.
Kaç kaç.
Abi her yerde can kiti var, insanların almasından nefret ediyorum. Şunları sadece benim ihtiyacım olduğu zaman can kitleri gidiyor yani.
Of tektim bir mızrakla 3 kişi öldürdüm.
Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın.
Git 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 git. Benimkine dolu Muhammed arkadaşımızınkine de. Mustafa'nınkine. Öldüm dur. Öldüm. Ölüyorum. Vampir dışı olsa var ya şu an.
Arkadaşlar ben Aziz'i kurtarmaya geleceğim.
Ben adam kudurtuyorum şu an.
Tabii kurtarabilirsem orası da var.
Kaç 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 kaç.
Nerede bu?
Ben kudurtuyorum biraz.
Bırak bırak bırak, alacağım onu. Biraz ya kaçma lan kaçma. Yuh abi geliyorlar abi.
Muhammed şurada kalkan var ya, kalkan var.
<laughs> O öldü öldü beter.
Kalkan alıyorum ben.
Kaç kaç kaç. Can bas.
Ya ben bu dükü öldürürüm bu arada.
Ben Burs nerede? Ya Burs'un arkadaşları geldi. Geçmiş olsun. Yarım saat.
Ama o burs yaşar.
Lan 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 lan.
Tamam. Uy. Onda.
Ezan okunuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an biraz susacağız.
Evet. Hem biraz fokuslanmamız lazım.
Çünkü biz imanlıyız.
Ezan geliyor mu sesi bilmiyorum ama.
Arkadaşlar oyuna fokuslanıyoruz. Biraz sessiz olacağız.
Ah be. Bir maç daha girelim.
Abi neredeyse hepsinin 0 kilo var ya.
Bende 4 var. Hadi gel. Gel.
Benim değil.
Şu hemen şeyi açayım da. Pençeler yolunu. Aa, hepsi tamamlanmış. Hemen Burs'a girelim. Of of of, altınlarımız da geldi. Lan bir şey geldi orada.
Ne aldığını kaçırma ya.
Oo, çalın içindeyken 28 düşman öldürünce bir altın kasa veriyor.
Ben de 28 kere büyük takımlarda maç kazandırıyor.
Doğru.
O çok zor.
Maç kazan.
Bak.
Göster.
Şu. Çok zor abi, ben bu görevi yapmam.
O görevi zaten yaparsan. Hadi gir. Ne lazım?
Abi şu palyaço yerine şunu taksam bence çok daha iyi.
Hayır hayır, defibrilatör al. Adam anında kaldırıyor. Defibrilatör dedik. Çabuk hadi.
Başka karakter şey alacağım.
Saat kaç? 8.
Arkadaşlar sanırım bu son maç.
Neden?
Çünkü çok zaman geçti. Ya hiç alamadım.
Bundan sonra bir maç daha atarız. Ondan sonra.
Arkadaşlar bizim takımda Lizzie var, mükemmel yani. Bize can verebiliyor.
Betsy 12 level.
Arkadaşlar yorumlara ID'nizi yazabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi evet, ID değil de isminizi yazın. Hatta kulübümüze girin, oradan yaparız biz, hallederiz.
Lan ağaca silah girmiş.
Lan adam girdi. Bana da adam girdi.
Lan adamlar RKO çekti 10 kere.
Baksana.
Defibrilatör aldın mı sen?
Bu karakterde defibrilatör yok.
Ben öldüm. Bizim adamlar nerede?
Beni izle, beni izle.
Gel.
Beni izle.
Dur.
Arkadaşlar şu anda çok şey hissediyorum. Tanıyorum çünkü beni izliyorsunuz.
Bakın şimdi eğer arkadaşlar lütfen like atın. Bunu önünüze çıkmıyor mu artık? Like gelmiyor.
Arkadaşlar
Sizden bir şey eksilmez. Lütfen atın. Biz de daha çok video atalım. Günde 2 video atabiliriz. Oyun oynuyoruz. Video çekiyoruz. Bir dakika.
şuralara şuna koyayım da.
Tamam.
Ya Rav geldi.
Bakayım bizim adamlardan yaşayan var mı? Betsy yaşıyor bir tek. O da altında mı?
Bizim Betsy 12 yani. Nasıl yaşayamaz?
Gömüyor.
Arkadaşlar sizin için yaşam mücadelesi vereceğim. Bunu da alalım.
Daha çok video gelebilir. Ne kadar like olduğuna bağlı.
Av, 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 av.
Eğer 20 like'ın üstüne gelirse her gün video çekeriz. Her gün. Bir short bir de büyük video belki. Ama emin değiliz.
Büyük videolar biraz zor.
Kaç kaç kaç. Çok riskli. Bizim Betsy'ye bakayım.
Arkadaşlar yok ama ya. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 vs 2 atıyorlar.
Arkadaşlar burada bay bay demek zorundayız. Çok uzun oldu çünkü. Çok uzun değil ama fazla oldu. Biz cezalı da yapabiliriz. İki kişi cezalı yapabiliriz. Mesela bir maçta toplam ikimiz 10 kill alamazsak, ikimiz toplam 10 kill alamazsak bütün elmaslarımızı harcayalım. Biz elmas kasalım, altın kasalım. Boşa harcayalım onları. Siz beğenin yeter. En çok yorum, en çok like alan yorumu sabitleyeceğim ve şey yapacağım. Yapacağım. Burada.